Ali abi ne yapıyorsun ya? Resim çekiyorum, fotomodel'in olmuşsun.
Bir sıra daha çekelim diye.
Oğlum manken olmuşsun.
Şimdi yaklaşık bir haftadır Çayır Caddesi'nde ağaçların yükseltilerini indiriyoruz. Fazla dalları toparlıyoruz. Kışlık bakımlarını yapıyoruz. Budamalarını yüksek tepe yaparak ağaçları kışa hazırladık. Bundan sonra bahara yeniden yeşerecekler. Güzel olacak. Budadıklarımızın kalın olan kısımları ihtiyaç sahiplerine veriyoruz.
Yakacak olarak.
Yakacak olarak. İnce dalları da eğer almayan olursa onlar direkt başka şekilde değerlendiriliyor.
Al bunu istersen al.
Alalım buraya alalım Salih abi.
Ya bunları al da.
İçeriye sokayım diyor. Yani güneş.